Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelim 8-8 katları artı 4 arkadaşlar. 3 numara şiş kullanacağım. İpim Kartopu Baby One 100 metre, 100 gram 250 metre arkadaşlar. İsterseniz kod numarasını da göstereyim almak isterseniz. İlmeğimi attım, bir ters bir düz olarak lastiğimi ördüm. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolaylık olsun diye lastiğimi de ördüm. Dilerseniz modelimize, örgümüze geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma aldım. 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimle birlikte 3 ilmeğim oldu. 1 ve 2 ilmeğimi birlikte topluyorum. Düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. Şöyle tekrar buradan da ters olarak örüyorum. 2 ilmeğim oluyor. 2 ilmeğimden 2 ilmeğim. Tekrar yapalım. 2 ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. Tekrar ters olarak 2 ilmeğimi ördüm. 2 ilmekten ilk ilmeğim oldu. Yine 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve tekrar ters olarak 2 ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. İlmeğimi bıraktım. 2 ilmeğimden 2 ilmeğim oldu. İpi kendi tarafıma aldım. 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve tekrar 2 ilmeğimi ters olarak bırakmadım. 2 ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. 2 ilmekten 2 ilmeğim oldu. Yine yapalım arkadaşlar. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. Tekrar ters olarak 2 ilmeğimi tekrardan ördüm. 2 ilmeğimden 2 ilmeğim oldu. Yine 2 ilmeğimi düz olarak ördüm birlikte. İpi ilmeğimi bırakmıyorum, ilmeklerimi. İpi kendi tarafıma aldım ve tekrardan 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 4 6 ilmeğimiz. 6 ilmeğimizi 6 ilmek olarak ortaya çıkardık.
1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, modelimizin ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeği aradaki düz olarak örüyorum. Diğer 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Evet, 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 2 ilmeğimi 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ilmeğimi aradaki ters olarak ördüm. 1 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Yine 2 ilmeğimi düz olarak birlikte örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve tekrardan 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve yine 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum, ilmeğimi bırakıyorum. Tekrar yapalım arkadaşlar. 2 ilmeğimi düz olarak topladım. İpi kendi tarafıma aldım. Tekrar aynı ilmeğimi ters taraftan ters olarak örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. 2 düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Yine 6 ilmeğimiz var ya arkadaşlar. O 6 ilmeğimizi, 2 ilmeğimizi tekrar ikisini birlikte düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeklerimi bırakmadan tekrar ters olarak 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve ilmeklerimi bırakmıyorum. 2 ilmeğimi ters olarak yine ördüm. Yine 2 ilmeğimi düz olarak birlikte ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 1 2, kenar ilmeğimi de birlikte 3 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet arkadaşlar, modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen 1 ve 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 1 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. 1 2, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimizi bir tekrar yine kuralım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Sırası gelen 6 ilmeğimi 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimi ters olarak ördüm. 2 aradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine 6 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Modelimizi bir kere daha kuralım arkadaşlar.
2 ilmeğimi 1, 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. 6 ilmeğimi düz olarak 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğim aradaki ters olarak örüyorum. Yine 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2 ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrardan modelimin ters yüzündeyim ve modelimizi kuracağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. 2 ilmeğimi şöyle göstereyim. Düz olarak birlikte ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve tekrar bırakmıyorum. 2 ilmeğimi tersten tekrar örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve ilmeklerimi bırakmadan bir de ters tarafından örüyorum. 2 ilmeğimden 2 ilmeğim oluyor. Tekrar edelim. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım ve ilmeklerimi bırakmadan tersten de örüyorum ve 2 ilmeğimden 2 ilmeğim oluyor. 1 ve 2 ilmeğim aradaki düz ilmeklerimi ördüm. Tekrar yine 2 ilmeğim birlikte düz olarak örüyorum. İlmeklerimi bırakmıyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum ve 2 ilmeğimi bir de ters olarak örüyorum. 2 ilmeğimden 2 ilmeğim oluyor. Tekrar 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeklerimi bırakmadan de ters tarafından örüyorum. 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. İlmekleri bırakmadan ters olarak ördüm. 2 ilmeğimden 2 ilmeğim oldu. 1 ve 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelimizin ters yüzü. Burası da modelimizin ön yüzü. Çok güzel, kolay, çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü de göstereyim size. Şöyle. Çok tatlı, çok güzel, çok da kolay, çabuk ilerleyen güzel bir model. Ters yüzünde göstereyim örgümün.
Ön yüzünü de göstereyim. Evet, modelimiz çok tatlı, çok güzel, ajurlu. Kolay mı kolay, basit mi basit bir model. Bu modelimizle ne örebiliriz? Bebek örgülerinde, yeleklerinde, hırkalarında, yakadan başlama yeleklerimizde şöyle arkadaşlar. Çok harika durur. Yeleklerinde, hırkalarında, berelerinde, atkılarında, yetişkin yeleklerinde, hırkalarında kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay mı kolay, basit bir model paylaştım bugün sizlere. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, beğeni yapar, yorum yazarsanız, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.